Ali Canip Yöntem 1887-1967. Ali Canip Yöntem Fecr-i Ati üyeleri arasında bulunmasına rağmen bu grubun edebi eğilimlerini benimsemez. Tek şiir kitabı Geçtiğim Yol adını taşır. Ömer Seyfettin ile birlikte Genç Kalemler dergisini çıkardı. Bu derginin başyazarlığını yaparak Milli Edebiyat akımına öncülük etti. Bilimsel alanda yaptığı çalışmalar, edebiyat öğretmenliği, Türk dilinin sadeleşmesi için giriştiği ve çoğunda da haklı çıktığı polemikler de önemlidir. Hece ölçüsüyle ve yalın bir dille yazdığı şiirlerini 1917-1918'de Yeni Mecmua'da yayımladı. Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp'le birlikte Milli Edebiyat ve Yeni Lisan Hareketi'nin üç teorisyeninden biridir. Eserleri Geçtiğim Yol, Şiirler 1918, Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım 1918, Epope 1927, Türk Edebiyatı Antolojisi 1931, Ömer Seyfettin Hayatı ve Eserleri 1935, Edebi Nevilerle Mesleklere Dair Malumat 1927.